İyi akşamlar. üç yüz altmış dereceye hoş geldiniz. Dün yapılan Milli Hareket, Milliyetçi Hareket Partisi'nin e, kurultayı önümüze yeni bir tabloyu koydu. Evet, Devlet Bahçeli bir kez daha genel başkan seçildi. on beş yılın ardından partisinin başında kalmayı başardı ama artık bir aması var. Amasıysa güçlü bir parti için muhalefet. Öylesine güçlü ki bugün baktığımızda bütün gazeteler, köşe yazarları Devlet Bahçeli için yeni bir dönemin hem de zor bir dönemin başladığını söylüyorlar. Biz de bugün bundan sonrasını konuşacağız. Kurultaya kadar kurultay mesajlarını konuşmuştuk. Kimin ne söylemesi gerektiğini, ne söyleyeceğini konuşmuştuk ama bundan sonrası için nasıl bir M H P sorusunu soracağız bu programda. Ee, öncelikle Koray Aydın'ı ağırlıyoruz bugün üç yüz altmış derecede. Koray Bey Ankara'dan e, üç yüz altmış derecenin konuğu. Hoş geldiniz efendim.
E, teşekkür ediyorum Şirin Hanım. Hayırlı akşamlar diliyorum.
Sağ olunuz. Öncelikle e, tebrikler. Hem dedi. Bu çok önemli. Türkiye'de Liderler Partisi görünümünden e, daha farklı bir e, çizgiye gelmiş oldu M H P, Milliyetçi Hareket Partisi. Hele hele geçtiğimiz yıllarda e, illegaliteye dönelim e, mesajlarının, sloganlarının atıldığı, e, iskemlelerin havada uçuştuğu kurultaylardan dün yapılan son derece demokratik bir biçimde gerçekleşen bir kurultayı gördük. Bu anlamda tebrik etmemiz gerekiyor. Nedir duygunuz? Üzgün müsünüz? Ee, nasıl karşıladınız bu sonucu? Şu andaki duygunuz nedir?
Önce, evet önce şunu ifade edeyim. Tabii bu kongreye katılarak bize destek veren delege arkadaşlarımıza, onların ötesinde bizim ortaya koyduğumuz yönetimde değişiklik ve fikirde öze dönüş hareketini kabullenerek buna büyük bir destek veren Milliyetçi Hareket Partisi ve Türkiye kamuoyuna teşekkürlerimi, şükranlarımı, minnetlerimi sunuyorum. Çünkü görüyorum ki Milliyetçi Hareket Partisi'nin bu kongresinde oluşmuş olan bu hava e, Türkiye'yi sarmış vaziyette. Şunu ifade edebilirim. Ben bu kongrede kaybetmiş olabilirim. Ama şunu görmekte fayda var. Biraz önce telefonda beni tebrik amacıyla arayan bir büyüğümüz şöyle bir ifadede bulundu. Diş yerinden söküldü dedi. Şimdi bu ifade neyi anlatıyor bilmiyorum ama kendi durduğu yerden ortaya koymuş olduğu bu bakış açısı Milliyetçi Hareket Partisi'nde bundan sonra çok şeyin farklı olacağını gösteriyor. Şunu ifade edebilirim. E, Milliyetçi Hareket Partisi'nin bu kongresinde e, beş yüz kişi e, genel başkanımız dışındaki adaylara oy verdi.
Evet.
Bu oran olarak yüzde kırka tekabül ediyor. E şimdi yüzde kırk insanın e, değişim arzu ettiği bir yapı içerisinde bu olayın bence ciddi bir şekilde sorgulanması gerekiyor.
Evet.
Bir de ben size şunu da ifade edeyim Şirin Hanım.
Tabii.
Türkiye'de siyasi partiler yasası parti genel merkezlerine inanılmaz avantajlar veriyor. Yani Türkiye'de demokrasi yolunda aslında çözülmesi gereken en önemli konulardan biri siyasi partiler yasasıdır. Ama Avrupa Birliği normları çerçevesinde her zaman tartışılan, konuşulan ama hiçbir zaman gündeme alınmayan bir konudur. Yani bir genel merkez delege tanzimini istediği gibi yapmak ve bu yönde güç kullanmak hakkına sahiptir. Ve bunu partilerin genel merkezleri her zaman yapıyor. Bizim genel merkezimiz de yaptı. Yani öyle aşağı ilçe ve il kongreleri öyle çok demokratik bir ortamda geçmedi. İsteyenin oturup dört yüz kişilik delege listesini yazdığı, daha sonra yapılan il kongreleriyle de delege isimlerine kadar dikte edilen bir yapı ortaya çıktı. Bu kadar zorlayıcı bir yapıya rağmen yüzde kırk insanın, beş yüz delegenin e, değişim istemesi dikkat alınması gereken bir husustur.
Evet. Şimdi ben de sizden tam bunu konuşmak istiyorum.
Ayrıca
Bunun ayrıntılarını konuşmak istiyorum. Öncelikle şunu der misiniz? Yani şöyle söylüyorum, şunu mu diyorsunuz kendinize? Benim için esas her şey şimdi başlıyor. Duygunuz bu mudur? Dolayısıyla Koray Aydın bundan sonraki süreçte daha mı fazla ön planda olacaktır?
evet,
Nedir?
yani şunu söylememde fayda var. Yani yüzde kırk insan delege olarak bu baskıcı ortama rağmen, kurgulanmış bu delege yapısına rağmen bir irade beyanında bulundular. Ama bunun ötesinde Şirin Hanım, M H P kamuoyunun daha büyük bir kısmı ve Türk toplumunun da önemli bir kısmı bu işe ilgi duydular. Yüzlerini bu tarafa çevirdiler. E, hemen hemen e, M H P kamuoyu en hareketli bir dönemini yaşadı. Salon içindeki durum, salonun dışındaki durum, e, bizlere karşı gösterilen o büyük ilgi ve alaka M H P'deki değişim arzusunun hangi boyutta olduğunu göstermesi bakımından önemlidir. Artık şunu söyleyebiliriz. M H P yönetimi e, bu durumu dikkate alarak bundan sonra kendisine bir yol haritası çıkarmak mecburiyetindedir. Çünkü Sayın Genel Başkanımız Cumhurbaşkanlığı, Başbakanlık, Meclis Başkanlığı'nı alacağını hedefleyen bir Milliyetçi Hareket Partisi tahayyülü ortaya koydu. Bu ciddi bir e, hedef. Biz bu hedefe önemsiyoruz, dikkate alıyoruz. Çünkü ben de bir iktidar hedefi ortaya koymuştum.
Evet.
Bu konuda bundan sonra yapılacak olan ilk seçim mahalli seçimdir.
Evet.
Yani yeni yönetim ilk defa kantara orada çıkacak, tartılacak. O bakımdan şimdi hepimizin hep birlikte bu seçimlere konsantre olarak bir birlik ruhu içerisinde bu seçimlere en iyi hazırlanmamız lazım.
Evet.
Ama şunu söylememde de mecburiyet hissediyorum.
Şimdi evet.
Şirin Hanım, onu lütfen söylememe müsaade edin.
Buyurun. Buyurun.
Şimdi Sayın Genel Başkanımız kongreyi kazandıktan sonra bir konuşma yaptı.
Şimdi genel beklenti bir birlik dili, bir bütünleştirici dil kullanacağı şeklindeydi. Ama konuşması tamamen e, hakaret içeren ifadelerle doluydu. Yani partide parti içi demokratik hakkını kullananlara fitne çıkaranlar gibi bir üslup e, kendisine yakışmadı. Biz bunu çok yadırgadık. Çünkü bu adaylıkta önde bulunan insanlar artık milyonlarca kişiyi temsil eder hale geldiler. E, ve bugün M H P tabanı bu sözleri e, bizi destekleyenler kendisine söylenmiş bir söz gibi algıladılar. Bir partinin bütünlüğünü düşünecek bir liderin böyle bir üslup kullanmaması lazım.
Ben aslında tam da evet.
Ben bana oy veren o kitlelerin hakkını hukukunu kullanmak adına özellikle bu sözün genel başkanımıza yakışmadığını, bizim bu ifadeleri kabul etmemizin mümkün olmadığını buradan özellikle söylemek ve belirtmek istiyorum.
Aslında ben de tam size bunu soracaktım. Siz önden cevabını verdiniz. Çünkü normal şartlarda gerçekten demokrasinin tam işlediği e, demokrasilerde e, sizin bu aldığınız oy oranından sonra Devlet Bahçeli'nin ya da lider kimse arayıp sizinle birlikte ortak bir çalışma yürütme teklifinde bulunması gerekiyor diye düşünülür. E, ben de soracaktım, acaba Devlet Bahçeli ile konuştunuz mu? Bundan sonraki dönem için sizden e, politikaların belirlenmesi ya da söylemlerin belirlenmesi anlamında destek istedi mi, ister mi? Eğer böyle bir destek isterse siz verecek misiniz? E, nedir durum diye soracaktım. Nedir durum?
Ben, ben, ben şunu söyleyebilirim. Ben hareketin bir neferiyim. Ben siyasetin emekçisiyim. Ben M H P'nin gençlik kollarından geliyorum ve siyasetin bütün basamaklarını her basamağında buluna buluna yukarıya doğru tırmanmış bir siyasetçiyim. Dolayısıyla ben Milliyetçi Hareket Partisi'nin kök değerlerine bağlı bir insanım. Birlikte hareket ettiğimiz bütün arkadaşlarım da öyle olduğunu biliyorum. Onlar asla fitne peşinde koşan insanlar olmadılar. Evet. Şunu da söyleyebilirim. Ben daha önce bu söylemleri, ki bunlar bizim için çok söylendi, ya kongre yarışı içerisinde işte kazanmaya yönelik söz ve üslup olarak bakıp çok da cevap vermeye çalışmıyordum. Ama şunu ifade edeyim. Biz bu ifadeleri ne kendimize ne de bize destek veren insanlara yakıştıramayız.
Evet.
Bunu kabul edemeyiz. Ve bir uysal koyun gibi de bu sözleri söylediler diye kimseye onay veremeyiz.
Bu, yani bu sözlerinizden ben Sayın Bahçeli'nin evet, Sayın Bahçeli ile bir e, görüşmeniz olmadığını anlıyorum.
Bu üslubun M H P ailesine de yakışmadığını söylüyorum. E, Şu ana kadar olmadı. Tabii şunu ifade edeyim, biz medeni insanlarız. Bu hareketin değerlerine bağlı insanlarız. Kimse bizden M H P içinde bir çıbanbaşı olmamızı beklemesin. Asla öyle bir yol ve üslup içine girmeyiz. Hareketimizin geleceği için birlik bütünlük içerisinde partimizin bize tarif ettiği görev alanı içerisinde görevimizi yaparız.
Evet.
Bize ver, verildiği kadar görev yaparız. Zorlayıcı olmayız, ısrarcı olmayız. Çünkü bir kendisini elbette tebrik edeceğim. Ee, Bir evet. medeni insan olarak ona başarılar dileyeceğim. Ee,
Evet. E, dolayısıyla aranızdaki bağları koparmayacağız e, diyorsunuz. Şimdi bugün gazetelere baktığınızda en çok ortaya çıkan sizinle ilgili e, manşet diyelim, haber başlığı. E, Koray Aydın aldı, delegelerden aldığı oy sayısıyla aslında olağanüstü kongre hakkını kazandı. Bunun size karşılığı nedir? Yani böyle bir girişiminiz olur mu?
Yani hayır efendim, şimdi öyle bir şey ak, aklımızdan bile
Bu dört yüz dört yüz kırk sekiz oyu ne şekilde kullanacak? Yani bu gücü nasıl yönlendirmeyi düşünüyorsunuz? Ne şekilde e, parti açısından yönlendirmeyi düşünüyorsunuz?
biz biz şu anda
Hı hı.
şu anda biz Milliyetçi Hareket Partisi'nin önünde bir mahalli seçim var. İlk imtihanı orada vereceğiz. Bu bizim e, ortak bir sorumluluğumuz. Biz elimizden geldiğince partimizin başarısı için çalışacağız. Ama e, kendisini elbette tebrik edeceğim. E, bir medeni insan olarak ona başarılar dileyeceğim.
Evet.
E,
Evet. E, dolayısıyla aranızdaki bağları koparmayacağız e, diyorsunuz. Şimdi bugün gazetelere baktığınızda en çok ortaya çıkan sizinle ilgili e, manşet diyelim, haber başlığı. E, Koray Aydın aldı, delegelerden aldığı oy sayısıyla aslında olağanüstü kongre hakkını kazandı. Bunun size karşılığı nedir? Yani böyle bir girişiminiz olur mu?
yani hayır efendim, şimdi öyle bir şey ak, aklımızdan bile
Bu dört yüz dört yüz kırk sekiz oyu ne şekilde kullanacak? Yani bu gücü nasıl yönlendirmeyi düşünüyorsunuz? Ne şekilde e, parti açısından yönlendirmeyi düşünüyorsunuz?
biz biz şu anda
Hı hı.
şu anda biz Milliyetçi Hareket Partisi'nin önünde bir mahalli seçim var. İlk imtihanı orada vereceğiz. Bu bizim e, ortak bir sorumluluğumuz. Biz elimizden geldiğince partimizin başarısı için çalışacağız. Ama e, bize umut ve bağlayarak oy vermiş bu kitlelerin hakkını, hukukunu korumak gibi de bir kararlılık içerisindeyiz. Onun da özellikle altını çizerek söylüyorum.
Yani şunu mu anlamam gerekiyor bu sözlerinizden? Mali seçimler Bahçeli için son bir fırsat olacak. Eğer orada M H P'nin oylarında bir artış, gözle görülür bir artış görülmezse o zaman bana gelen bu delege oylarını, bana gelen bu desteği ben de devreye sokarım. Bunu mu anlamalıyız?
Hayır, ben öyle bir şey söylemedim. Yani şu anda siz öyle yorum yaptınız. Ama ben şunu ifade ediyorum. Ee, elbette seçimler önemlidir. Hı hı. Partiler seçimlerde bir tartıya çıkarlar. Ama genel başkanımıza da ciddi bir uyarı olmuştur. Yani bunu dikkate almasını, e, bu konuya dikkat çekmek için bunu vurguladım ve söyledim.
Evet. Peki daha somut olarak şimdi mesela sizin konuşmanızda da, kurultay konuşmanızda da bir özellikle anayasa değişiklikleri ve anayasa sürecine dikkati çekerken dediniz ki gerekirse bir milyon kişiyi toplar Kızılay'a çıkarız. Böylesine bir baskı grubu da oluştururuz gibi e, çok daha somut e, vaatler ya da somut tespitlerle bir konuşma yaptınız. Bir kere öncelikle bu, bu gerçekleşecek mi? Siz yani her şeye rağmen e, böyle bir sivil toplum e, ya da M H P tabanından gelen bir gücü bir araya getirip böylesine bir e, Uyarı grubu oluşturmayı düşünüyor musunuz? İkincisi, tam somut olarak ne değişiklikleri yapmasını bekliyorsunuz Devlet Bahçeli'den?
Şimdi tabii ben Genel Başkanımız adına bir yorumda bulunamam. Hı hı. Onun kendi siyaset yapış biçimi, üslubu benden çok farklı. Ben bu anayasa değişikliklerinde Türk ve Türk milletinin adını ortadan kaldıracak olan bu girişimlere karşı Milliyetçi Hareket Partisi'nin önderlik edeceği ciddi bir e, direniş merkezinin meydana getirilmesini savunuyor ve söylüyordum. Ve benim e, Tandoğan'da bir milyon kişiyi toplama planımda bu düşüncede olanlara bir caydırıcılık unsuru meydana getirmek, en son nihai olarak Ankara'da bu mitingi yapmak ama il il bu mitingleri yaparak halkı bu konuda bilgilendirip, uyandırıp, ayağa kaldırıp onu yanımıza alarak bir direniş organize etmek şeklindeydi. Sayın Genel Başkanımız da bu konuda aynı şeyi düşünüyor. O da Türk milletinin ve Türk'ün adının oradan çıkaracağı bir evet. şeye evet demesi M H P'nin mümkün değil. Bunu yeni söylemiyor. O da uzun zamandan beri evet. söylüyor. Ama onun bunu engellemek için hangi tür bir yöntem ortaya koyacağını önümüzdeki günlerde göreceğiz. O ancak kendi açıklamalarıyla ortaya konabilecek bir konudur. Benim şu anda onunla ilgili söyleyebileceğim bir şey de yoktur.
Peki ben ikinci sorumu ama yine bir kez daha size sorayım. Şimdi biraz önce de dediniz, evet zaten gelen yorumlar da o yönde. Devlet Bahçeli'nin e, bu e, muhalefet, yani size ve diğer adaylara giden oyları iyi okuması gerektiği. Dolayısıyla söylemlerinde AK Parti'nin peşine takılıyor bir görüntüden kurtulup siz diyorsunuz özellikle M H P tabanının e, sesini daha fazla duyması, sokağa karşılığının daha fazla verilmesi söylemlerde. Tam somut olarak ya bugünden yarına Sayın Bahçeli'den biz şunun, şu değişiklikleri görmek istiyoruz dediğiniz ne var? İlk, ilk etapta ne yapmasını bekliyorsunuz? Hangi konuda e, daha farklı ya da daha net mesajlar vermesini bekliyorsunuz?
Yani önce önce şunu ifade edeyim. Yani bir defa gerçekçi olalım. Yani M H P tabanı kaynıyor. Yani bu kongrede çıkmış olan yüzde kırka altmışlık bir yüzde M H P tabanının gerçek beklentilerini karşılayan bir görüntü değildir. Aradaki fark M H P Genel Merkezi'nin sağladığı güç ve imkandır. Dolayısıyla M H P tabanının geniş beklentilerini ve arzularını dikkate almadan atılacak olan adımların ileride büyük bir sıkıntı yaratabileceğine ben vurgu yapmak istiyorum. Ben Genel Başkanımızın e, teşekkür konuşmasındaki ifadelerini görünce gelecekle ilgili o konuda biraz umutsuzluğa kapıldım. E, ben kendisinden hareketin birliğini, dirliğini, düzenini sağlayacak e, bir adım atmasını bekliyorum. Çünkü tersi olabilecek bir durumlarda parti içerisinin daha da karışmasına e, ve bu hoşnutsuzluğun daha da had safhaya çıkmasına neden olur ki bu hiçbirimizin arzu etmediği bir şeydir. Ben sadece şunu söyleyebilirim Şirin Hanım. Allah yukarıda şahidimdir. Bunu samimiyetle söylüyorum. Ben Milliyetçi Hareket Partisi'nde çıbanbaşı olmam.
Asla kimse bizden ülkücü ahlak, edep ve teşkilat disiplini dışında bir davranış ve şey beklemesin. Ama bunları söylerken e, asla da uysal koyun değilim. Yani kimse benden uysal koyun olmamı da beklemesin. Ben Milliyetçi Hareket Partisi'nin her ferdinin hakkını, hukukunu e, savunmayı da şiar edinmiş ve bunu bütün siyasi hayatı boyunca da hayata geçirmiş bir insanım. Hareketin geleceğiyle ilgili önemli kararların alınacağı yerde Sayın Genel Başkanımız duruyor. Bu bakımdan sorumluluk ona ait. Bunun uygulamalarıyla ilgili ortaya konacak her türlü hareketi ortaya koymak da onun iradesi altında.
Evet.
Ben şu anda sadece bu konulara dikkat çekebilirim, bunu söyleyebilirim.
Evet.
Çünkü parti içi demokrasiyi kabul ettiniz mi, onun yaşamasına da hayat verecek bir hayat alanı bırakacaksınız.
Evet.
Bunun yerini baskıcı, insanların iradesini hiç, hiçe sayan, onları yok etmeye çalışan bir anlayış koyarsanız, hareketin geleceğine ve birliğine en çok darbeyi siz vurmuş olursunuz. Benim bu sözlerim uyarı mahiyetindedir. Dikkate alınmalıdır. Aksi takdirde bunun sorumluluğu yapanlara ve uygulayanlara ait olur.
Evet. Ee, Sayın Koray Aydın çok teşekkür ederiz. Bu arada hemen sorayım. Bugünden yarına hemen bir randevu isteyecek misiniz? Görüşecek misiniz? Yoksa zamanına mı yaymayı düşünüyorsunuz görüşmeyi Devlet Bahçeli'yle?
E, elbette tabii şimdi şöyle birkaç gün geçsin. E, ondan sonra randevu alıp kendisini tebrik amaçlı bir ziyaretine elbette gideceğim.
Partinin yeni yönetimi konusunda herhangi bir mesajınız var mı?
Yok, o konular artık bizim e, irademizin dışında. O konuda uygulama tamamen genel başkanımıza ait. Kendisi tabii takdir ettikleri ölçüde öyle bir uygulama yapacaklardır. O konulara biz karışmayız. Bizi de ilgilendiren şeyler değildir.
Peki. Ee, Sayın Koray Aydın çok teşekkür ederiz. Ee, M H P e, kurultayından sonra, e, Devlet Bahçeli'den sonraki en güçlü adaydı ve üç yüz üç yüz elli aralığında bir delege oyu alması tahminleri yapılıyordu gazeteciler arasında e, ya da siyasi gözlemciler arasında, ama herkesi şaşırtan bir sonuçla e, dört yüzün çok üzerinde bir oy alarak e, bir anlamda siyasetteki yeni e, dikkati çeken isim haline geldi Koray Aydın ve bugün de üç yüz altmış derecenin konuydu. Çok teşekkür ederim.